Ünlü gazeteci ve kraliyet uzmanı Tom Quinn'in iddiasına göre Kate Middleton, tıpkı çocuklarını idare ettiği gibi kocasını da dördüncü çocuğu olarak yönetiyor. Dışarıdan sakin ve ağırbaşlı görünen William'ın aslında öfkesini kontrol etmekte zorlandığı yıllardır konuşuluyor. Kraliyet tahtının varisi, istediği gibi gitmeyen durumlarda sinirleniyor ve adeta küçük bir çocuk gibi tepki veriyor. Kate ise bu anlarda devreye girerek onu yatıştırıyor. Üstelik bu durum saray personelinin de dikkatinden kaçmıyor. Dedikodulara göre çalışanlar William'ın çocukça öfke krizlerine Kate'in gösterdiği sabrı görünce kıkırdamadan duramıyor. Tom Quinn yeni kitabında Prens William'ın karısı olmadan kendini kayıp hissettiğini de yazıyor. Eski bir saray çalışanı ise hem William'ın hem de babası Kral Charles'ın hayatları boyunca hep birilerinin kendileri için bir şeyler yapmasına alıştığını ve bu yüzden çok seçici ve sabırsız olduklarını söylüyor. Bir başka kaynak ise kraliyet mensuplarının çamaşır, ütü, cila veya dikiş gibi işleri bilmedikleri için sabırsız ve sinirli olabildiğini dile getiriyor. Peki William'ın bu kontrolsüz öfkesi nereden geliyor? Uzmanlara göre çocuk yaşta annesi Diana'yı kaybetmesi ve sonrasında babası Charles'ın hiç istemediği halde Camilla ile evlenmesi onda büyük bir duygusal boşluk yarattı. Bu yüzden de Kate'in ailesiyle vakit geçirmeyi seviyor. Çünkü onlarda bulduğu sıcaklık ve duygusal yakınlığı kendi ailesinde bulamıyor. Kral Charles'ın oğlundan alıp gelinine verdiği İrlanda Muhafızları Albayı unvanı, Kate'in kraliyet içinde ne kadar güçlü bir figür haline geldiğini gösteriyor. Anlaşılan bu güç yalnızca resmi görevlerle sınırlı değil.